Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Google Analytics'in eski versiyonu olan Universal Analytics'i ele aldık. Bu videoda ise yeni versiyon olan Google Analytics dördü ele alacağız. Kısaltması G A dört şeklinde çıkacaktır karşınıza. İsterseniz hemen hızlıca kurulumuyla başlayalım. Browser'a yine Google Analytics anahtar kelimeleriyle arama yapıyorum ve karşıma çıkan bu linke tıklıyorum. Mevcutta bir Analytics hesabım olduğu için o link beni direkt o hesabımın içine attı. Admin seçeneğinden Create Account'a tıklıyoruz ve hesap kurulumu sekmesinde hesap adını vermek üzere ilgili isimlendirmemizi yapabiliyoruz. Google Analytics for Test diyorum arkadaşlar. Bu adımları zaten daha önceki videoda anlatmıştık. Hızlıca Next seçeneğini butonuna tıklıyorum ve Property isminde yine G A dört Property Test diyorum. Yine daha önceki videoda vurguladığım gibi buradaki zaman dilimi ve para biriminin reklam hesabınızla birebir aynı olmasına özen gösterin. Burada Next seçeneğinden yine benim işletmemin bağlı bulunduğu sektörü seçmemi istiyor. Bulabilirseniz kendi sektörünüzü buradan işaretlersiniz. Bulamazsanız diğer seçeneğiyle devam edebilirsiniz. İşletme büyüklüğünü yine işletmenizin hacmine göre seçebilirsiniz. Ve Google Analytics hangi amaç için kullanacağınızı burada şu checkbox'ları seçerek belirleyebiliyorsunuz. Create dedikten sonra son olarak son adımda bize sözleşme şartlarını kabul ettirmek istiyor Google. Bunu da kabul ettikten sonra artık bir e, Google Analytics dört yani yeni versiyon Analytics hesabımız bulunuyor. İlk ekranda gördüğünüz gibi hangi platform üzerinde e, bir veri takibi yapacağımızı soruyor. Bu yeni versiyonun en büyük avantajlarından birisi de arkadaşlar, geliştirdiğiniz bir uygulamayı iOS ya da Android üzerinde geliştirdiğiniz herhangi bir uygulamanın takibini de Google Analytics dört sayesinde yapabiliyorsanız, yapabiliyorsunuz. Biz yine web ile devam edelim arkadaşlar. Burada web site adımı soruyor. Ben yine buraya w w w nokta maxol nokta com nokta t r seçenekli web sitemin U R L'ini giriyorum. Stream name'ine istediğiniz ismi verebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada yine Maxol olarak belirliyorum. Şurada göstermek istediğim bir gelişmiş seçenek var arkadaşlar. Buradaki dişli ikonuna tıkladıktan sonra e, burada gelişmiş ölçümler sekmesi çıkıyor ve burada istediğiniz ya da istemediğiniz ölçümleri aktif ya da e, inaktif edebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Eğer e, web sitesi üzerinde bir dosya indirme takibi yapmak istemiyorsanız bu toggle'ı off konumuna getirebilirsiniz. Ya da videonuz yoksa web sitesinde bir video etkileşimi ölçümü yapmak istemiyorsanız bunu yine off yapabilirsiniz. Buradaki e, seçeneklerden tercihinize göre bir customize yapabilirsiniz. Buna save dedikten sonra artık create stream diyorum ve bağlı bulunan o link, bu linkte stream U R L'e, yani web sitemizin U R L'ine artık biz e, veri takibi yapabiliriz anlamına geliyor. E, burada dikkat ederseniz bir measurement I D görünüyor. Bu measurement I D, I D Universal Analytics'teki Tracking I D'ye eşdeğerdir arkadaşlar. İsterseniz Google Tag Manager'a gidip hızlıca nasıl bir entegrasyon yapabileceğimizi görelim. Hemen Tag Manager hesabımdan etiketlere geliyorum ve burada new diyorum. Yeni etiket oluşturuyorum. Burada G A dört tag'i diyorum ve artık bu seçenekle devam ediyoruz. Universal Analytics'i entegre ederken üstteki seçenekle devam ederken burada yeni versiyon için Google Analytics dört etiket tipini seçiyorum. Bakın Measurement I D seçeneği direkt olarak burada geldi. Biz bunu şuradan kopyalamıştık. Buraya yapıştırdığımızda trigger'ına da bütün sayfaları seçtiğimizde ve save dediğimizde artık biz Maxol firması için bir yeni analitik versiyonu entegre etmiş bulunuyoruz. Fakat bunun ölçüm yapabilmesi için yine söylüyorum arkadaşlar, e, buradaki Google Tag Manager kodunun web sitenizde ilgili bölümlerde yer alması gerekiyor. Bunu web site geliştiricinizden rica edebilirsiniz. Bu kodları kendisine yollayarak web sitesinin head kısmına bu bölümünü, body kısmına ise Tag Manager'ın bu bölümünü koymasını rica edebilirsiniz. İsterseniz şimdi Google Analytics dördün arayüzünü tanıyalım. Raporlama sistemlerini görmeye çalışalım. Yeni kurulum yaptığımız için arkadaşlar Maxol firması üzerinde şu anda aktif bir kullanıcı görme şansımız var. Şu anda Maxol firmasının web sitesindeyiz ve Burada şu anda aktif kullanıcılar sekmesinde real time'da e, bir kullanıcının görünmesini bekliyoruz. Fakat tabii ki biz burada e, Tag Manager'ı e, onaylamadığımız için, buradaki etiket tanımlamasından sonra onaylamadığımız için şu anda e, burada görme şansımız yok. Dilerseniz ben size e, Analytics dört'ün demo hesabından bir gösterim yapmaya çalışayım. Bakın burada Analytics'in demo hesabı bulunuyor. Ve bu demo hesabında Merchandise Store'a gidip Analytics dört'ün genel olarak raporlama yapısı nasıldır hızlıca bir inceleyelim. Demo hesabına e, direkt browser üzerinden Google Analytics dört demo, demo hesabı diyerek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada e, bizi ilk karşılayan arayüz Google Universal Analytics'e çok benzer bir arayüz aslında. Yine burada bir grafik de bizi karşılıyor. E, şu tarih aralığında kullanıcılar, yeni kullanıcılar, bu kullanıcıların ortalama etkileşim süresi ve web sitemizin yine bu tarih aralığında e, kazanmış olduğu hasılatı gösteriyor. Burada yine çeşitli e, rapor sekmeleri görebiliyoruz arkadaşlar. Burada son otuz dakikanı otuz dakikada kullanıcıların hangi ülkelerden e, sitemize eriştiklerini görebiliyoruz. İsterseniz real time data'ya bakalım. Yine aktif kullanıcıları, son otuz dakikadaki aktif kullanıcıları görebiliyoruz ve burada giriş yaptıkları e, cihazların oranlarını görebiliyoruz. Farklı bir sürü rapor yine görme şansımız var. E, hatırlarsanız Universal Analytics'te olduğu gibi Acquisition e, raporu var. E, Engagement aslında oradaki Behavior raporuna e, denk geliyor arkadaşlar. Burada yeni e, Monetization yani para kazanma, burada web sitemizin e, bize getirdiği hasılat, kar oranlarını yine bu sekmeden görme şansımız oluyor. Bakın burada e, uygulama takibi yapıyorsanız e, uygulama satın almalarını görebilme şansınız var. Eğer e-ticaret sitesiyseniz yine e-commerce purchases, e-ticaret satın almalarını buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz hızlıca overview sekmesine bakalım. Evet, yine total revenue ve e, farklı burada hasılat türlerini grafiksel olarak görme şansı sunuyor. E, monetization kısmına çok girmeyeceğim arkadaşlar. Daha çok acquisition ve engagement kısımlarını anlat, anlatmaya çalışacağım. Acquisition kısmını Universal Analytics'ten zaten hatırlıyoruz. Kullanıcılar, yeni kullanıcılar, hangi ülkelerden geldikleri e, ve Hangi kampanyadan yaptığınız, hangi kampanyadan e, sitenize erişim yaptıklarını e, görebiliyorsunuz. User Acquisition dediği aslında e, kullanıcılarınızla ilgili biraz daha e, gelişmiş ve detaylı bilgileri görme şansınız oluyor. Yine bakın arkadaşlar, organik search'ten mi geldiler yoksa paralı reklamlardan mı geldiler? Başka sosyal medya platformlarından e, linkinizi görüp mü tıkladılar? E-mail mi, affiliate mi? Burada bütün bu seçenekleri görme şansınız oluyor. Traffic Acquisition, e, trafik kazanımları yine benzer olarak hangi sosyal medya platformundan geldiklerini daha çok görüyorsunuz. Hangi e, linke tıklayıp web sitenize ondan sonra geldiğini e, kullanıcılarınızın buradan görme şansınız oluyor. Engagement dediğimiz gibi behavior yapısına çok benziyor. E, bakın burada kullanıcılarınızın web sitenizde ortalama etkileşim süresini ya da kullanıcı başı e, session'ları, oturumları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yine görüntülemelerini ve e, kullanıcılarınızın web siteniz üzerinde gerçekleştirmiş olduğu olayların sayısını burada görebiliyorsunuz. Yani tıklamalar, sayfa görüntülemeleri, form doldurmaları, scrolllar e, gibi bir sürü e, event e, var ve bunları Google Analytics dört e, her birini ayrı bir event olarak tanımlıyor. Burada size toplam sayıyı verebiliyor. Bunun yanında arkadaşlar burada siz kendiniz event oluşturabiliyorsunuz. Yani e, hangi örnek veriyorum, web siteniz üzerindeki bir ürün sayfasının görüntülenmesi sizin için çok önemlidir. Onu ayrı bir event olarak e, tanımlayıp e, siz burada onu rapor şeklinde görebiliyorsunuz. Bakın buradan yeni bir event ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bunun yanında bakın şurada eklenen eventleri sırasıyla görebiliyorsunuz. Demo account olduğu için tabii ki biz buraya bir şey eklemeyeceğiz. Ama kendi hesabınızda bunu yapma şansınız oluyor. Mesela indirim görüntüleme, View Promotion diye bir event tanımlamışlar. E, ya da Page View ya da e, Scroll. Bunun gibi bir sürü event tanımlayabiliyorsunuz. Conversion'ları Universal Analytics'ten hatırlıyorsunuz zaten. Dönüşüm olarak Google Analytics'te biz takip yapabiliyoruz. E, bunun yanında ekranları ve sayfaları ayrı ayrı inceleme şansınız oluyor Google Analytics'te. Eğer e, mesela web sitenizin home sayfasının görüntülenme e, sayısı, e, bunun yanında kart sayfanızın görüntülenme sayısını buradan ayrı şekilde görebiliyorsunuz. E, bunun yanında arkadaşlar bir user se- e, sekmesi var. Demographics biliyorsunuz zaten e, kullanıcılarınızın demografik yapılarını size detaylı bir şekilde yine Google e, Analytics dört sunuyor. Hangi ülkeden erişim sağladıklarını, yaş aralıklarını, e, cinsiyetlerini ve ilgi alanlarını sizlere ayrı ayrı burada gösteriyor. Konuştukları dilleri.
Ee, burada daha detaylı görmek istiyorsanız yine ayrı bir seçenek şeklinde size bunu e, sunuyor. Burada farklı bir sürü metrik görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi son olarak Google Analytics dördün Universal Analytics'ten en büyük farkı ve aslında avantaj olarak gösterdiği en büyük özelliği Customize raporlar. Yani siz tamamen kendi isteğinize bağlı görmek istediğiniz verilerden oluşan raporlar oluşturabiliyorsunuz. Hızlıca bir örnek yapalım. Şurada sol tarafa getirdiğinizde mouse'unuzu bir panel açılıyor ve bu panelde Explore seçeneğinden farklı rapor formatlarına ulaşma şansımız oluyor. İsterseniz funnel e, görünümlü, isterseniz path görünümlü, dilerseniz de segment bazlı bir rapor formatı oluşturabiliyorsunuz. Biz şu anda serbest formatta bir rapor yapısını inceleyelim. Ekranda görüldüğü gibi arkadaşlar şu anda e, böyle bir arayüz karşılıyor bizleri. Ve bu arayüzde farklı metrikleri satırlar ve sütunlar şeklinde görebiliyoruz. Burada segmentasyon bazlı bir ekleme yapabilirsiniz. Burada metriğinizi seçip şuraya segment kısmına sürükleyip bıraktığınızda göreceğiniz üzere burada artık paid trafik, yani paralı trafiği segmente olarak size raporunuzda gösteriyor. Bakın paid trafiği artık bir segment şeklinde raporunuzda ekledi. Burada farklı görmek istediğiniz yine veri metrikleri varsa bunları satır olarak ekleyebiliyorsunuz. Biz mesela burada şehirleri ekleyelim. Zaten ekli olduğu için bir fark göremedik. Bir de ülkeyi ekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar country seçeneği artık burada görünmeye başladı. Yine aşağıda bulunan farklı yapıda metrikleri raporunuza değer olarak ekleyebiliyorsunuz. Aktif user'ları ben görmek istiyorum derseniz buradan onu metrik olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Google Analytics dördün bizlere sağlamış olduğu Customized raporlar bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak Google Analytics hesabımızı reklam hesabımıza nasıl bağlayacağımızı görelim. Hangi versiyonu kullanıyorsanız arkadaşlar, eski ya da yeni versiyonu hiç fark etmez. Eğer aynı Gmail hesabı üzerinden reklam hesabınızı ve Analytics hesabınızı açarsanız burada Google Ads reklam hesabınıza geldiğinizde Tools and Settings kısmında Linked Accounts, yani bağlı hesaplar menüsüne giderseniz aynı Gmail hesabı üzerinde açıldığı için burada Analytics hesabınızı göreceksiniz. Ve sadece bakın iki farklı seçenekle yine karşımıza çıkarıyor. Google Analytics Universal versiyonunda Details kısmına bağlıyorum ve bakın burada şu Gmail hesabına bağlı bütün Universal Analytics hesaplarını görebiliyorum. Bağlantı yapmam için burada link demem yeterli arkadaşlar. Ee, ya da eğer bir Google Analytics dört hesabınız varsa yine bağlı hesaplara gelerek bu sefer Analytics dört menüsünden gidip yine bu Gmail üzerinde açılan bütün Analytics hesaplarını burada görebiliyorum ve sadece link butonuna tıklamam hesapları birbirine bağlamam için yeterli oluyor arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Sizlere elimden geldiği kadar Google Analytics dört yani yeni versiyon Analytics'i e, anlatmaya çalıştım. Konuyla ilgili sorularınız olursa yorum bölümünden ya da açıklama kısmında bulunan mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde sizlere artık Google Ads entegrasyonlarını nasıl tamamlayacağımızı göstereceğim ve hesap içindeki bazı gereksinimleri nasıl halledeceğimizi hızlıca anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.